Merhaba.
Merhaba.
Satılık mı? Kimin bu araba aslanım?
Bizim şairlerin. Niye sordun?
Kabahat mi aslanım, sorduk. Alacağız belki.
O sana çok gelir.
Ana gebermiş bu be. Ağı gitmiş ağı kalmış be. Kaç para istiyorlar buna?
1 milyardan fazla. Bir 200 mine. Yaramaz sana.
Bir 200 mü? Bu döküntüye. Kafayı mı yemiş bunlar? Lastikler kabak. Dört lastik nereden baksan 300-400 milyon.
Tekmeleyip durma şunu be aslanım.
Çok masrafı var bunun. Kaportası, boyası. Oo! Motoru da bitmiştir bunun ya.
Ya git işine. Yamuldun arabayı vura vura. Manyak mısın nesin ha? Hüt.
Bakıyoruz aslanım. Bakmadan mı alacağız? Heyecanlanma hemen. Çürümüş çürümüş. Bana bak. Bu dökülüyor dökülüyor. Bak görüyor musun pası? Ekmek gibi ufalanıyor ha.
Ya bırak şunu, hasta etme insanı. Almayacaksın nasıl olsa.
Almasına belki alırım da. Hurda demir fiyatına.